Arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Sen oyna, ben de içeriden gidip telefonumu getireyim. Hadi.
Arkadaşlar. Ben şu an arkadaşlar oynamaya başladım. Yusuf da birazdan bizimle olacak. O zamana kadar oynuyoruz.
Yiğit internet gider, gitme.
Yok, buradayız. Evet arkadaşlar, çift hesaplaşma diyoruz. Bizde Stu var.
Evet arkadaşlar, ama başına da şey var.
Evet.
Sosisli.
Dak dak ya.
Bak işte.
Duk.
Ben çok bilmiyorum adını.
Bizde Stu var. Bu güzel.
Stu kötü karakter arkadaşlar. Stu'yu seçmeyin lütfen.
Frank ondan daha güzel.
Evet arkadaşlar.
Size tavsiyem Frank'i seçin.
Evet arkadaşlar. En güçlü karakter hangisi arkadaşlar? Yoruma yazmayı unutmayın. Bana göre Leon arkadaşlar. Çünkü çok güzel bu karakter.
Ben de. Ama Kenji de var. O sorun.
Evet arkadaşlar, yani de var ama.
Oha.
Pardon arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum ve hapşırık öksürük geliyor.
5 ya daha 5. Allah şu anda tamam, hepsine de tek attım.
Arkadaşlar. Allah. Allah seviye.
Yusuf bütün karakterleri. Ahmet'in tiki var.
Arkadaşlar.
4 savaşçı kaldı. Ben ikisini falan kestim şu anda.
Evet arkadaşlar.
Aa, şurada Juju var.
Ben de bir ama ben başka bir yere bakıyorum.
Juju var. Juju'yu kesemezsin. Ama ikimiz bir olduğumuz zaman keseriz. Allah, Juju bana sıktığı için kaçmak zorunda kaldık. Şurada da Meeple falan var. Meeple Allah.
Balgam geldi balgam.
Doug bizi kestiği için arkadaşlar oyundan çıkmak zorunda kaldık.
Balgam geldi arkadaşlar, özür dilerim.
Ama şimdi Yusuf da oyuna girdiği için Yusuf'la birlikte oynayacağız. Yusuf gel birlikte oynayalım. Evet arkadaşlar. Neyse. Neyse kısmet neymiş?
Tamam. Sen git o merdivenin oraya otur. Ben şimdi sana davet edeceğim.
Ama dur şuraya otur.
Evet arkadaşlar, Yusuf bana davet atacakmış.
Yiğit bölgeye otur gel.
Ha, şu anda davet geldi.
Bugün Yiğit'le birlikte oynayacağım. Yiğit geldi. Yiğit de şu anda videoda değil mi?
Hı, Yusuf, sende hangi karakterler var?
Yiğit.
Lan sende Grom mu?
Uzakta olduğumuzu sansınlar.
Sen Grom'u ne alakası aldın?
Lan uzakta olduğumuzu sansınlar.
La tamam. Sen Grom'u nasıl aldın?
Evet arkadaşlar, Yiğit de başka bir yerde video çekiyor galiba.
Evet arkadaşlar, şimdi sanırım Yusuf bir şey yazıyor. Ekranda çıktı zaten.
Yazı yerine gir.
Acaba ne yazıyor?
Yazdı. Videoda mısın yazdı.
Ben de evet yazacağım. Evet.
Galiba videoda arkadaşlar, ben bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, çift hesaplaşıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şu an Grom'un arkasını önünü size gösteriyoruz.
Ya bu arada arkadaşlar
Frank'in de arkasını önünü merak ediyorsanız.
hatta benim abone olmayı unutmayın.
Hazırız. Ben şu anda hazırım.
Yiğit Özgür çok susamış. Yazın.
Ona abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çift hesaplaşma katılın arkadaşlar. Ben Grom'un bu sefer 50 kupa atmaya çalışacağım arkadaşlar.
Ben de bir Mortis'i açacağım inşallah. Ahmet Mortis'i açmış. Hatta şu anda yanımda.
Aynı uygulamayı.
Sen de Ahmet ne diyeceksin kameraya?
Evet arkadaşlar, ben onlardan önde olduğum için ben oynamıyorum. İzliyorum şu an onları.
Oo, tabii ikinci ben hemen gidiyorum ortaya.
Yusuf beni bekle.
Ortada 3 yük var. Sesini duyuyorum yanımdayım zaten. Ama yine de konuşmayacağım.
Beni bekle diyor sanırım. Arkadaşlar ben de uzaktayım. Uzaktan şu an telefonla izliyorum onu.
Mavi atalım.
Şaka yaptım arkadaşlar, ben buradayım.
Bana sanırım
Gördüğünüz gibi.
ben öleceğim sanırım. O yüzden şöyle bir yere geçtim.
Buradayım. Gördünüz.
Aa, şurada Piril var, Piril.
Peril kesecek sanırım.
Kaç oldu? Aslan parçası.
Aslan parçası diyor sanırım Yusuf. Evet arkadaşlar, üçünü birden kesmiş bulunmaktayız. Benim hesaba gelebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Benim kulübe de gelebilirsiniz diyecektim.
Yorumlarınızda.
Kulüp sonsuz benim.
Evet. Ahmet'in adı Ahmet Eğreti 1905. Piper var.
Oo! O yük oldu abini.
10 yük oldu. 10 yük oldum ben. Hiç ölmedim.
Arkadaşlar Yusuf'un yanına gidip geldim ışınlanarak.
Gel.
Fokus pokus yaptım arkadaşlar.
Hayır, tek de 1008, hayır. Sıkıştım.
Lan Yusuf ben.
Hayır. Ya sıkıştım ya.
Yusuf orada nasıl ölürsün?
Hayır arkadaşlar ya.
Yusuf.
Evet. Sanırım Yusuf sıkıştım diyordu. Evet.
Sıkıştı.
Dur bir yanına gideyim.
Kişi geldi.
Yusuf sıkıştın mı dedim. Evet, evet diyor. Evet diyor arkadaşlar, sıkıştım dedi diyor. Ben
Şuradaki yükleri alıp kaçmaya çalışacağım. Evet.
Gel ulti var hadi.
Hadi Yusuf ulti at, ulti at, ulti at.
arkadaşlar kesemedi arkadaşlar. Şu an
Aldım. Zaten kostümünü aldım. Ama bir kez sıkıştım ya.
Mr. P var. Ben öldüm Yusuf. Yusuf öldüm.
Hayır gitti öyle gidiyor.
Ya Yusuf ben zaten bir kere öldüm. Sen en az 8 kere öldün. Neyse arkadaşlar kaybettik. Bir şey olmaz.
Hayır arkadaşlar ya.
Kaybettik.
ikinci olduk.
Keşke.
Ama en azından 7 artı aldık. Yusuf bir daha mı oynayalım?
Şey gelmedi arkadaşlar.
Hı.
Ben yapacağım ya.
Kupalara bakalım.
Yok ben kapacağım.
Ya benim daha çok fazla kupam var.
Ben kapacağım.
Mortis'i açmam gerek arkadaşlar. Mortis'i en az birkaç kupa sonra açacağım.
Evet arkadaşlar değilim.
Yusuf Bank oynuyor. Hemen ben de bastım.
Frank'in görevinde çok iyi.
Çöpleri toplamaya çalışıyoruz temizlik görevinde.
Arkadaşlar çöp topladığımız için bizi bok sanıyor.
Toplayacağız. Burada yerdeki çöpleri toplayacağız.
Evet arkadaşlar, bunu da yerdeki çöpleri topluyoruz.
En çok çöp toplayan kazanıyor. Oo, bizde Kenji var.
Onlarda da Kenji var arkadaşlar.
Karpuz bir de meyve samuray Kenji.
İkisi de meyve sandığı Kenji. Arkadaşlar yani.
Evet arkadaşlar, biraz emoji bıraktım ama sorun yok. Çünkü Willow kastı.
Evet arkadaşlar. Willow sanırım öldü.
Öldü. Lan beni kontrol etti Willow. Willow beni kontrol ediyor. Ha tamam, kontrolü bıraktı Willow. Allah belanı. Lan Kenji bizim takımda. Lan öldüm öldüm. Oo süper, tek attım lan. Lan benim. 4'e 7 gidiyoruz arkadaşlar.
Onlar 7 birine 4, onlar 8 oldular.
8 oldu. Evet arkadaşlar, şuradaki Kenji'yi kesebilirsek. Kenji'yi kes, Kenji'yi kes, Kenji'yi kes.
Kenji.
Süper attık, süper attık. Yine süper attık, süper attık ama kesemedik.
Evet arkadaşlar Kenji.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum.
Yine de kaybedeceğiz ama olsun, en azından amacımız kupa kasmak.
Başlamıyorum. Hayır ya, başlamıyorum ya. Öf ya.
Yusuf.
Hayır ya, başlamıyorum ya.
Yusuf sanırım.
Lan Willow beni kontrol ediyor.
Oynayamıyorum.
Ha tamam, kontrolü bıraktı Willow'cuk. Willow'cuk. Allah belanı, Allah belanı.
Aa, ölüyorsun. <laughs> Ya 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 ya.
Tamam. Willow beni kontrol etmeden hemen kaçmam gerek. Süper attım, süper attım, süper attım. Yenildim.
Arkadaşlar.
13 olduk ama biz kesinlikle kaybettik. Ama amacımız zaten kupa kasmak. Neyse.
Ben
Şuradaki Griff'i almaya çalışıyoruz.
Hayır.
Kenji de var. Şu anda benim yanıma geliyor. Ben de süper attım. Süper attım. Ama biz yenildik. Ama en azından biraz kupa kastık.
Topu açacağım.
Savaş topu açalım en iyisi.
Bir tane topluyorum ya. Hayır. Evet arkadaşlar, Umut diye bir arkadaşımız geldi.
Umut arkadaşımız da geldi. Selamünaleyküm. Savaş önerelim Umut'u. Mesela la
Durdurabilirsin. 15 dakika olmasın. Şuraya tıkla. Şöyle tıkla. Tıkla. Ha. Oradan buraya basarsan biter video.
nereye? Nereye?
Şuraya basarsan biter video. Basma.
Kareye.
15 dakika olmasın o video yoksa.
Kareye mi basacağım?
He ya, benim video bitti. Dur ben yükleyeceğim. Dur videoyu yükleyeceğim ben.
Umut'u savaşçı önereceğim.
Bekle Yiğit 2 dakika.
Şöyle şöyle.
Kenji varmış ya. Ne ara Kenji açtım.
Umut Kenji'yi açtı. O biraz fazla kupa galiba.
Bana o garip seçti. Ben de seçtim.
Aha bak şimdi videoyu yükleyeceğim.
Bekle be, o kaç kupaymış o kaç kupası.
Heh, bak şimdi video yüklüyorum.
Kupa? Lan azmış.
Dur video yüklüyorum.
Onun kupası. Bunun kupası binmiş.
Aa, video yüklüyorum.
YouTube'a video yükleyeceğim. Bak şimdi iyi izle.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bay bay arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Aynı yerde değildik bu arada arkadaşlar. Ay, uzaklarda değildik.